Onlardan çekinmene gerek yok. Senden korkuyorlar Burak. Bunu aklından çıkarma. Başını dik tut. Dün gece nasıl karşılarına dikildiysen şimdi aynen öyle dur. Ya düğünü mahvedebilirdin ya. Yapmadın. Bunun için sana teşekkür etmeleri lazım. Yapma Burak. Dün geceden beri ne söylüyorum sana? Bak. Ne yaşadığını, ne hissettiğini çok iyi anlıyorum. Ama yıllardır yaşadıklarını bir düşün. Sana yapılan haksızlığı düşün. Senin hayatını çaldılar ya. Senin olması gereken her şeyin üzerinde şu anda Barış oturuyor. Atilla Bey'in oğlu sensin, o değil. Ondan çok daha fazla hakkın var. Sahip oldukları her şeyde. Bak seni geri çeviremezler. Asla reddedemezler. Herkesten sakladıkları gerçek gibi büyük bir güç var elinde. Basına duyursan, bir dava açsan ne olur halleri biliyor musun? Onlar biliyorlar. Onun için de çok korkuyorlar senden. Bu fırsatı değerlendirmen şart. Senden çaldıklarını geri almanın zamanı geldi. Hadi. İn şimdi git, çık karşılarına. Bak seni püskürtmek isteyecekler. Ama sakın gerileme. Sen git onların üstüne. Unutma, şartlar senden yana. Güçlü olan sensin. Hadi.
Ah be. Burak! Burak oğlum! Çabuk! Arka bahçeye çabuk! Al topunu da hadi. Hadi yavrum hadi. Hadi gel.
Niye?
Beyefendiler geliyorlarmış. Hadi görünme ortalarda.
Tatil bitti mi?
Bitmiş bitmiş. Hadi sen görünme ortalarda güzel oğlum benim. Arka bahçeye git sen. Hadi.
Başta bana da geliyorlar mı?
Geldiler bile hadi. Hadi çabuk çabuk çabuk.
Yaşasın! Tatil bitti. Başta banım geliyor. Yaşasın! Yaşasın!
Geliyor.
Anne şu çocuğa yüz verme. Alttan alma sakın. Bu adama taviz vermek yok.
Sakin olmakta fayda var Barış.
Ben sana başka bir şey söylüyorum anne. Bu adam yıllardır harçlığı aldı oturdu. Eskisi gibi davran ona diyorum. Duracağı yeri bilsin.
Lütfen Barış, beni zorluyorsun. Ne yapacağımı söyleyip durma.
Tamam, hepimiz gerginiz zaten.
Sen karışma.
Ya ne olur tartışmayın.
Canım, onu görmek zorunda değilsin. Yukarı çık istersen. Ha?
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş geldin Burak. Geç otur.
Yıllarca bir tek sorunun cevabını bulmaya çalıştım. Bir sürü, bir sürü şey kurdum kafamda. Ama bu, bu aklımın köşesinden bile geçmedi Banu. O kadar şaşkınım ki hala. O kadar üzgünüm ki. Seni çok iyi anlıyorum. Çünkü senin o zaman yaşadığını ben şimdi yaşıyorum. Hiçbir şeye, hiç kimseye değil. Bir tek sana üzülüyorum.
Tamam. Şimdi esas meseleye gel.
Nasıl, nasıl şaşkın olduğumu anlatamam. Ben, ben olmadığımı öğrendim. Başkalarının dayattığı bir hayatı yaşadığımı öğrendim. Bir anda kocaman bir boşluğun, kocaman bir yalanın içinde buldum kendimi.
Ee, bırak duygu sömürüsü yapmayı.
Barış.
Herkes bu hikayenin acısından payına düşeni fazlasıyla aldı. Senin kimseden farkın yok yani. Pazarlığı kızıştırmak için öyle acılı arabesk edebiyatı falan yapma.
Ne pazarlığından bahsediyorsun sen?
Bırak numarayı ya.
Bir hak iddia edeceğimi mi düşünüyorsun? Ha? Derdim buysa korkma Barış. Hiçbir şey umurumda değil. Gerçeği istiyordum, öğrendim. Bu bana yeter.
Çok etkileyici.
Barış istersen Burak'ı dinleyelim.
Atilla Bey'in serveti için savaşacak değilim. Eğer o isteseydi bana sahip çıkardı zaten. Ben kazayım. Ben istenmeyenim. Ben ayıpım. Ne annem için bir fırsat olabilmişim, ne de babam için bir vicdan azabı.
Bravo.
Beni yok sayan, hiç sayan adamın parası da hiçtir benim için.
Bak eğer gerçekten böyle düşünüyorsan aferin sana.
Başka türlüsünü düşünmem mümkün değil.
Bu durumun tek mağduru da sen değilsin ayrıca. Hepimiz için büyük yıkım oldu. Benim evliliğime, Banu'nun da sağlığına mal oldu. Bu durumun üstesinden gelmek için çok uğraştık. Şimdi çok şaşkınsın, sarsıldın. Kolay değil tabii. Anlıyoruz seni de. Ama bizim gibi zamanla sen de kabulleneceksin. Ayrıca hayatında hiçbir değişiklik olmayacak. Eskisi gibi her ay sana düzenli ödeme yapılacak. Hatta fazlasıyla.
Yine kârdasın yani.
Neden bu kadar hırçın olduğunu anlayabiliyorum aslında. Beni buraya çağırırken sonucun böyle olacağını bilmiyordun tabii.
Ne diyorsun sen be?
Barış. Büyük kumardı.
Barış.
Dün gece söylemeye fırsatım olmadı. Sana mutluluklar dilerim. Hoşça kal Banu.
Doğru mu söylüyor?
Saçmalıyor.
Onu sen mi çağırdın?
Saçmalıyor.
Tamam canım.
Doğru değil mi?
Anne.
Senden nefret ediyorum. Nefret ediyorum senden.
Ben de yüzünü görmek istemedim.
Bilerek yaptın değil mi? Beni çıldırtmak için.
Banu.
Beni üzmek için yaptın değil mi?
Tamam hayat.
Allah seni kahretsin.
Tamam canım tamam.
Allah seni kahretsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.